Özellikle size bu Lale Gül dergisini mutlaka temin edin Ahıska Yayınlarından. Kitapta da tam şeyleri bilmiyorum. Kitabı olanlar zaten bakar. İftar duaları 71. sayfadaki dua ile ben de tekrar edebilirseniz edin. Ama siz mutlaka buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem oruçluk iftar ederken bu dua okursa manası da burada yazıyor. Şimdi vakit kalmadı. Çocuklarınıza da öğretin. Sofrada çoluk çocuk okuyun. Aman bu duayı özellikle 4-5 dua daha yazdım ama Allah-u Teala ve Resulü'nün çok sevdiği bir kelimeler var bu duada buyuruyor. Allah-u Teala bununla dua edenin dünya ve ahiret işlerini ıslah eder. Islah ne demek? Yoluna koyar. Bak dünya işlerimiz karmakarışık. Ahiret işlerimiz daha beter berbat. Hiç güvenip cennetteyiz diyecek halimiz yok yani. Bu dua diyor iftarda okuyun diyor. Bak her gece söyleyemeyebilirim ama baştan söylüyorum ki koca Ramazan istifade edin yani. Dergide 71'de Ya Azim diye başlıyor. Birinci Arapça değil, ikinci Arapça. Kitapta zaten Fihristinden bulursunuz. Ya Azim, Ya Azim, ente ilahi, la ilahe gayruke, iğfir li ezzembel azim, fe innehu la yaghfiru zembel azim illel azim. Amin. Rabbim kabul eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sellem.